Çocuklar biz geliyoruz.
Oo, o kadar uzaklara gidemeyiz Pera. Gel bakalım. Burası çamur mu acaba?
Bir.
Bakalım burası çamur mu? Çamur olmasın sakın burası. Yerler çamur mu?
Bir çamur.
Peki anneden izin aldık mı?
Anne, burası çamur mu?
Sen uzaklara gitmek için anneden izin aldın mı?
Evet.
Söyledin mi, sordun mu anne, anneciğim?
Anne, anneciğim. Em abi, em abi. Oraya gidemeyeyim. Buraya gidemeyeyim.
Oraya ama çok uzak orası. Onlar belki de bizim gitmemizi istemiyorlar Pera.
İstiyor.
Hayır, belki istemiyorlar. Bak bir de görüyor musun?
Hayır, istiyor.
Bak buralar çamur bak. Görüyor musun? Ayağımız bizim çamur olur. Çamura batarız. Ha bak orada bir tane kayık varmış, gördün mü?
Evet.
Bak orada bir tane kayık var bak. Orada hani gemi gibi. Geminin küçüğü. Ha.
Evet.
Pera, Pera ne geçiyor?
Uçak geç.
Bay bay yaptın mı uçağı?
Bay bay yaptım.
Hadi yap.
Bay bay. Yaptım.
Yaptın mı? Benim aşkım.
Ama şuradan geçebiliriz.
Aa.
Evet bak şuradan geçebiliriz.
Ama oradan geçersek orada bir sağ... Bak ben sana söyleyeyim. Bu yerler çok çamur ya. Oradan giderken ayağımız çamura batabilir, biliyor musun?
Evet.
O yüzden dikkatli olmamız lazım. Gel gidip anneye bir soralım. Bakalım anne ne diyecek? Hadi gel. Gel. Tut elimi. Tut elimi.
Ay bunu çok kirli yaptın sen.
Duydun mu?
Bir daha yapma, tamam mı?
Arabamızı çok kirli yaptın sen diyor. He? Ne diyor? Hadi bakalım. Heh. Tamam.
Sen ne yapıyorsun?
Sen arabamı çok kirli yaptın. Bir daha yapma, tamam mı?
Tamam, anlaştık. Nasıl geçti lan?
Sana çok kızarım de.
Ben seni çok seviyorum.
Oo iyi, çok iyi.
<laughs> Arabamızı bir daha kirli.
Çirkin bebek olalım.
<laughs> Çirkin bebek olurum sana diyor.
<laughs>
Güzel geçti ses.
Hani göster arabayı bakayım.
Bak.
Bak göster.
Evimi çok kirli yaptın.
Evet bak.
Fark
Çok kirli yapmış arabamızı bak.
Furkan.
Arabamızı çok kirli yaptın sen.
Ne ne diyorsun? Ne diyor? Bir dakika.
Arabamızı çok kirli yaptın sen.
Ne diyor?
Arabamızı sen kirletmişsin.
Arabamızı çok kirli yaptın diyor. Sakın bir daha yapma de.
Ben mi yaptım onu?
Sakın bir daha yapma.
Tamam peki. Alo.
Ay.
<laughs> Benim akıllı kızım.
Tamam peki, ben müsait olunca alırım seni.
Adamı bak burada hale gelmiş.
Ya? Ne hale gelmiş?
<laughs> Senin söyleme şeklini yerim ben.
Sakın bir daha yapma, tamam mı?
Ona bakınca kendimi görüyorum şu an.
Sakın.
Ben ona böyle yapıyorum ya, sakın bir daha yap.
Cevap versene, sakın bir daha yapma diyor.
Tamam dedim.
Aa, tamam dedi bak Furkan abi tamam diyor. Tamam seni affettim de.
Bunu sana hapsettim.
Tamam.
Hadi o zaman arabayı temizleyelim.
Tamam.
Ama yok. Nasıl temizleyeceğiz arabayı?
Nasıl temizleyeceğiz?
Ay Furkan'cığım bir şeyler getirmiş. Sağ ol ya canım, bir şey illa. Gel Pera. Bunu Pera görmesin.